Arkadaşlar, Arhan'ın garajından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşin hikaye modunu baştan sona oynayacağımız bir seriye başlıyoruz. İlk görevimiz prologla bu videoya başlayalım. Çok da car car etmeyeceğim. Başladık. Tamamdır. Biz Michael'ız şu an. Michael'ı kontrol edeceğiz. G T A oynayan herkes zaten prolog şeyini bilir, görevini. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Bu arada arkadaşlar ben hikaye oynadım ancak bunu da bir seri olarak tekrardan yapacağım. Geldik Guard'ın bölgeye. Oo, kafaya kafaya çarpmasın. Bunu vurmayacağım.
Hurry! What are you doing? Get these assholes in the closet!
Git git buradan, git buradan.
Listen here.
Git.
You!
Gidin.
In the back! Come on!
Sen de git. Açtım bakın kapıyı, gidin. <laughs> Aha, bu bizim ölen adam değil galiba.
All set! Phone it in!
Ha, tamam.
I'm making the call.
Hadi arayalım, bir detonate'leyelim onu. Mükemmel bir atlayış. Tamamdır, tamamdır, çok güzel. Hadi hadi. Girebiliriz. Location oradaymış.
All right, we gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money!
Burada burada burada.
Slow and steady, T.
Go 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 go.
Slow and steady. Remember, just the...
Al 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 al. Doldur.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Oo.
Come on, move!
Arkadaşlar ben spoiler vermeden önce ama ben biliyorum buraları. Allah Allah, Michael Michael Bey amca.
I saw your face, I remember you. Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. It'll be quick.
Hop gitti.
You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later.
Hadi go go go.
Yeah, you
Hadi, ha, Michael, Ma Michael'a geçirmiyor.
get that right.
O zaman go.
Come on.
Bombayı bize koyduracaktık. Cover aldım, evet.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Hop, hop, koş koş. Hadi koş. Oo, bizim polisler geldi.
Oh, fuck, you hear that? Siren. Fuck the cop.
Bas tuşa, bas tuşa.
T, hit the shutter switch.
Gidiyoruz.
What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this.
Oo, geliyorlar.
It never is.
Beş yıldız.
Come on, go! What the fuck is this?
İyi çatışma olacak. Şurayı saklanayım ben.
Blame the pricks who pulled you out here.
E başka hiçbir silahım yok mu?
Move! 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 Drop it!
Prick!
Allah şuradan vuruyor.
They answered the wrong call!
Of saklan.
We keep going forward!
Öldü öldü bir. Nerede diğerleri? Bunları harcayacağız arkadaşlar.
Wrong profession!
Başka bir yolu yok zaten. Çok fazla var.
Press forward!
Ne çok adam varmış ya. Doldur.
Move! We're coming through! You shouldn't have been a cop! Can't be many more cops in this town! Bring 'em!
Ha, Michael'a geçmemi istedi.
This is...
Ya istemedi, isterseniz geçebilirsiniz.
Fuck! Man, the thing is blown! I got my share!
Oo.
It's still wide open! Yeah! Car's up here! Let's go! Move! Come on! The kid might have failed! This wasn't in the job description! Dumb fucking cop!
Get the car.
Come on, guys!
Gel.
Don't be as dumb as you look! Fuck these! Let's move!
Matrix gibi.
Come on!
<laughs>
Let's move it!
Of of. Hadi go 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 gidebiliriz. Koş. Wait for the creep. Yallah. Oho ölüyoruz ya. Hadi. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir spoiler vermeyeceğim size bu saatten sonra. Ki eğlencesi kaçmasın. Ben de her yerini bilmiyorum. Yani birkaç görevi hatırlıyorumdur.
Yeah, you're real stout.
Öyle klasik birkaç görevi. Başka da öyle bir görev hatırlamıyorum yani.
Fuck, how'd that happen?
Allah geliyor. Aha Trevor delirdi. Çılgın Trevor. Aha gitti.
Local yokel spotted!
Ana.
Guy's a dick!
Ha, attılar bizim yine arabadan. Bana sürdürmesi lazım. Evet bana sürdürecek.
Fuck you!
Hadi. Bu arada burada sürmek çok zor.
Come on, let's get to the chopper!
Merhaba.
We move quick, we can beat the train!
Geliyor. Bir şey geliyor.
Cop! Come on, right!
Hadi bay bay.
Be cool! We ain't made this car yet.
Of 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 çarpıyordum. Öyle böyle kayıyor.
We're getting there!
Çok kayıyor hatta. O taraftan geçecekmişiz.
Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man!
Dön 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 drift drift. Allah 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 tren geliyor. Allah vurdular bize.
Jesus!
İn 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 in.
You guys all right?
Evet bunların konuşmasını dinleyeceğiz.
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come
Planı devreye sokalım gibi bir şey söyledi. Tam olarak anlayamadım ama stick falan dedi. Yapıştı. Planı yapıştıralım gibi bir şey dedi galiba ama.
Where the fuck's the chopper?
O keskin nişancı. O gidiyor.
Round back.
Bizim sarılı arkadaşlar bu ölüyor.
Fucking back!
Dördüncü karakterde bu hani gözüken. Hop bu da inecek.
Hey, Red's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Hop o da iniyor. Hop o da indi. Geç olsun, geç olsun.
Out of here! T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go! No!
Bizimkilerin biri öldü. Hold the cops. Anam.
Hey, you! You, hey! Where's the chopper?
Oo tamam, bizim rehin aldı.
Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Amerikanlar gidiyor. Namı değer aynasızlar. Amerika'da suçlular böyle diyor polisler. O Michael'ın mezarı galiba. Yok, Michael'ın değil. O sarılının mezarı bu.
Not always a good citizen.
Yani o olmayan karakterin, ölenin.
He did not die a hero's death, but he was a man.
Michael yaşıyor zaten. Ama Mike yok.
Our Lord,
Ama Michael tam diyor sarılının ismi. Çünkü bizim asıl karakter olan Michael'ın ismi Michael DeSanta ve Rockstar Presence dedi. Bakın gördüğünüz gibi bizim Michael hayatta bu kendisi. Rockstar North Production.
we do not know your
Her şey yazıyor. Arkadaşlar burada ben yani ara ara konuşurum.
but we know that you will show mercy to our...
Yani çok da fazla konuşmayabilirim. Hikaye. Ama durdurdum yanlışlıkla. <laughs>
Your son, James. He's a good kid.
Bunu arkadaşlar geçeceğim. E orada öyle saçma sapan konuşmalar falan oluyor. Yani saçma sapan derken öyle psikoloğa gitmiş bizim Michael. O bu görevi bilen bilir. Frank Lamar görevi. Ha, araba yürüteceğiz.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Hangisini alsam? Ben bunu daha çok, ben hep bunu almışımdır.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Açalım üstünü.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Allah Allah uçtu ya.
Oh, it's like that, nigga?
Arkadaşlar bunu da PlayStation'dan oynuyorum.
Wait.
Ya müzik kapanmıyor mu ya? Ha, şunu kapayalım. Telifimizi almayalım. Merhabalar.
What? I hear you. Hey, remember
We gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to got my pay.
Şuna yetişmem lazım ama arkadaşlar oyun yetiştirmiyor.
Man, you need some bread? I can hook you up with J B's tow truck.
Ve hep aramızda bir uzaklık oluyor.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Merhaba birader.
So him and Tanisha smoke crack in peace?
Allah. Gördüğünüz gibi onu yıktırmadı ki geçemeyeyim.
Homie, I'm good.
Kaybedeceğim. Kaybetmeyeyim onu.
Oh, shit!
Biraz yavaşla. Go go go. Tam yetiştik. Gördüm hatta.
You little dick niggas do like them little cars.
Shit, I heard you talk, homie. You big everywhere.
Of ya. Dönmedi.
You big everywhere except where it counts.
Fool, knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Niye bunlar yıkılmıyor ya? Of.
Let's show these movie people how we roll.
Kaçırdım. Çok kötü kaçırdım.
You screwed.
Anam bunlar ne?
Man, sorry about that.
Uzaylılar öldü.
Oh, we filming shit here, huh?
<laughs>
You ain't even testing me.
If you want to chunk them things.
To the left, to the left.
All right.
Oho üstüne çıktık.
Stop rubbing on me, man. It's creeping me out. Oh!
Uça uça gidiyoruz arkadaşlar. Allah. Dön dön dön.
You're an asshole, driver.
Hayda kaybetmeyeyim. Bu arada arkadaşlar çok da kötü sürmem ben arabayı. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Yani çok iyi de sürmem ama kötü de sürmem.
Ha, Loco. Any ticket we get gonna go on that fool license.
Well, in that case, we might as well enjoy ourselves.
Come on, Frank.
Bildiğin pazara yolluyor ya adam bizi.
Please, homie. Hey, look out for yourself, dog.
Kaldırımdan falan gittim. Şöyle dönelim.
Left here. We going through the parking lot.
Yeah, whatever you say.
I'm schooling your ass, boy.
Anam kapa şurayı.
Whatever you say.
Hayır hayır. Ağaca son anda yırttım ağaçtan. Yine açmış ya radyoyu.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb,
Of of of. Şekil hareket geldi.
you dumb motherfucker. That's the Union Depository.
Tamamdır, geldik. Arkadaşlar bu arada burada bir hile gibi bir şey var ama hile değil, oyunun kendinde var.
Finally, bitch. When you gonna learn how to move something?
I'll show you how to move something, nigga.
Ee, şu arkadaki Allah.
Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
Allah desene burada diye. Sen ne ara geldin sen? Allah'ım. Çekilin.
Oh, shit.
Şöyle. Allah Allah'ım yırtamadım. Çekilin.
Hey, my whip.
Buradan hemen bir yere dönmem lazım. Hadi. Kaç kaç kaç. Aha, çok kötü oldu bu. Dön çabuk dön. Kafaları karışsın biraz. Ama bizim eve geldik yanlışlıkla.
Hey, look out for fools like me.
Aa ciddi ciddi Franklin'in evine geldik. Açılmıyor mu bura? Yalnız inebiliyor mu arabadan? Aa, get back in the car diyor. Ben bu evin arkasına geçerim. Böyle. Böyle, ha tamam. Dealership'e gitmemizi istiyor. Bir çıkabilirsem. Arkadaşlar bu görev bittikten sonra bugünlük bu kadar. Hemen şu arabayı bir götürelim. Arkadaşlar devam ediyoruz yolumuza. Zaten bir sıkıntı çıktı. Kayıt kesildi. Keşke olsaydı.
Take this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Aha Jimmy.
Hey, you are all the same. This racist insulted me.
Jimmy Bey amca.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I, I don't say that.
Bu Michael'ın çocuğu.
You fucking right. You better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multicultural.
Bu beyaz olan.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist.
Bu Lamar'la Franklin'in akrabası.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, Get him a high one. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie.
Ben dışarıdayım dedi ve çıkıyoruz.
Best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Bir şu mavi yere götürüyor. Evet, araba.
Take the wheel. Show me.
Each player has their own unique vehicle.
How about we fall through, huh?
Ben bunu alacağım belki. Alamıyorum. <laughs> Welcome to Los Santos kupasını kazandık. Hemen binelim arabaya.
This chump change. I'm gonna knock some bang, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece out.
Franklin'in evine gideceğiz.
Who you trying to impress?
Arkadaşlar bu oyunu son görevine kadar oynayacağım.
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Ve son görevinde arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Sürpriz olsun.
No, she's sexy.
Franklin'in skill'leri. Hmm, tamam anlaşıldı.
Oh,
Hemen gidelim evimize.
She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my woman.
Bunlar buraya sohbet ediyor, car car yapıyor.
Got to know him.
Arkadaşlar eve geldik.
You are on the lab.
Gördüğünüz gibi bura.
We are solving the mysteries of the universe with catchphrases, hip-hop, copious amounts of reefer, and science.
Man, shit, it's good to be home.
That's right, science.
Buraya şöyle şu şekilde park edelim.
See, the universe...
İnelim arabamızdan.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you.
Bura arkadaşlar Franklin'in
I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
teyzesinin evi.
Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got and you get some bitches on your dick.
yüzde ellisi Franklin'in, yüzde ellisi teyzesinin bu ev.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga.
<laughs>
What? Oh.
Ve arkadaşlar paramız sıfır.
Ooh, huh.
Görev yapa yapa bir sürü para kazanmamız lazım.
<laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right.
I can't do.
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy. Don't be listening.
Ben gittiğim gün.
Goddamn freeloader.
Buraya gördüğünüz gibi Franklin'in ilk odası. Tamam uyuma uyuma. Ha kaydedin. Kayıt mı edeceğim? Ya o dolabına kıyafet asacağım. Bu arada benim bildiğim bunu böyle açık bırakıyor. Hep de böyle açık kalıyor bu. Üstünü mü değiştiriyor? Şu an ona her şeyi arkadaşlar anlatıyor. Tamam tamam iki yüz elli dolarımız var. Mission Pass Franklin Lama Respect vermedi. Completion Silver'mış yüzde yetmiş beş.
Bu arada arkadaşlar bu ben bu görevde kazananı o yarışı hiç görmedim. Böyle bir bölümde arkadaşlar bu da.
I'm gonna have a gentleman call in later.
O zaman hemen şurada bölümümüzü bitirelim.
So make yourself scarce.
Hey, yo!
Burada hiç silahım var mı? Silahların hepsini vermiş arkadaşlar oyun. Ancak gördüğünüz gibi boşluk. Arkadaşlar bu arada bu seride hiçbir şekilde bir hile kullanmayacağım. Bunu size söyleyeyim. Arkadaşlar o zaman bu bölümlük bu kadar. Bunu bir kapayalım. Arkadaşlar o zaman bu bölümlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.